Rabia hayatında biri varsa göz kırp. Bitene kadar böyle <gülüyor> <gülüyor> Şuradan yok mu şuraları tutturuyor? Etteki taklitlerinizi taktiklerin, yapar mısınız? Şöyle bir şey yapıyordun ya neydi o? Ha, diyelim ki. Diyelim ki öyle. Ne yapacaksın şimdi? <laughs> Birinizin numarasını ne isim ile kaydettiniz demiş. Ben Caner Kanat Ciddi misin? Herkesi şey diye kaydettim. İşte Duy beni. Rabia DB. Borusunu <laughs> bildiğiniz yalanları dinlerkenki surat ifadenizi alabilir miyiz? Evet. Evet. Allah'ın. Evet. Sen anlat sen seversin. Bu res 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 alayını res res res. Birden geldi rakipla. Birden geldi